Ne o? Firdevs Hanım meyve suyunu içmedi mi?
Canı istemiyormuş.
Allah Allah.
Sen onunla uğraşacağına Nesrin neden geri dönmedi ona bak.
Canım geziyordur, ne var aa?
Eline sağlık Şahiste teyze.
Afiyet olsun çocuğum. Biraz daha vereyim, yer misin?
Yok sağ ol, yeter bu kadar.
Yine nereye?
Garajı toparlayayım biraz.
Başka zaman toplarsın, yoruldum bugün. Taşınmayı da alışverişti, canın çıktı.
Yorulmadım, merak etmeyin.
Bu da bir alem vallahi.
Beşir. Konuşamadık hiç, bilmiyorsun. Haftaya Almanya'ya gidiyorum.
İyi.
Çok kalmayacağım ama. Kurs olayını erteledim şimdilik. Dayımları görüp geleceğim hemen bir haftada.
O da bir şeydir.
Evet. Gezdirirler beni orada. Memleket görmüş olurum hem.
Çok güzel. Senin adına sevindim.
Alışveriş de yaparım bol bol. Ne getireyim sana, ne istersin?
Hiçbir şey. Sen eğlen yeter.
Bir şey alacağım işte, söyle. İstediğim bir şey olsun bari.
Bilmiyorum şimdi. Düşünür söylerim.
Bu aralar hep düşünüyorsun zaten hep. Yalan mı?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çabuk oğlum çabuk. Hadi bakayım.